Cem Ceminay.
Efendim.
Alo.
Efendim buyurun.
Metin Bey'le mi görüşüyorum?
Evet doğrudur, buyurun efendim.
Metin Bey, ofisinizden aradım. Cebinizi verdiler. Dışarıdasınız galiba.
Evet, trafikle cebelleşiyoruz. Buyurun dinliyorum.
Ha, kolay gelsin. Müsait miydiniz?
Estağfurullah, sağ olun. Buyurun, müsaitim buyurun.
Bir yeriniz varmış Fenerbahçe'de, onunla ilgili rahatsız etmiştim.
Doğrudur efendim, ne rahatsızlığı, estağfurullah. Buyurun efendim buyurun.
Şimdi tam olarak yer nerede? Kale arkası mı?
Ya ne kalesi, denize bakıyor efendim, kale nereden çıktı ya?
Ha, deniz manzaralı demek.
Beyefendi siz kiralamayı mı düşünüyorsunuz, almayı mı düşünüyorsunuz?
<laughs> Kiraydan veriyorsunuz.
İki opsiyon da mevcut ama mal sahibinin biraz sıkıntısı olduğu için satmaktan yanayız aslında.
Tabii doğru, haklısınız. Aslında sadece Mazhar Beyefendi değil, hepimiz bayağı sıkıntılı bir süreçteyiz ama bu kiralama olayını ben pek anlayamadım Metin Bey.
Eğer kiralamayı düşünüyorsanız ben konuşurum mal sahibiyle tekrar. Bir sorun çıkmaz efendim yani.
Nasıl yani, mal sahibiyle görüşüyor musunuz? Görüşülüyor mu?
Tabii canım, niye görüşmeyeyim ya? Gidip konuşuyorum. Neticede mal onunsa kiralayacak ya da satacak olan da benim.
Ha, ziyarete gidebiliyorsunuz yani, görüşülüyorlar size, öyle mi?
Güzel abim, neden görüşmeyeyim, neden ziyaretim? Lan ananı sikerim senin. Hem sinyalli yakmıyorsun hem de beni solluyorsun. Orospu çocuğu, yürü lan.
Alo.
Kusura bakmayın, trafikteyim de sinirlerim yine bozuluyor. Ya bu orospu çocuğu bunlar var ya abim, sayın abim, bunların anasını sikeceksin aslında yakalayıp ya.
Metin. Tabii haklısınız. Metin Bey.
Efendim buyurun.
Şimdi her şey tabii yine mal sahibinden soruluyor da yönetici falan da yok galiba. Yöneticiler değişecek diyorlar.
Abicim yönetici 8 yıldır orada. 8 yıldır hiç değişmedi. Aynı yönetici devam ediyor ve çok da iyi bir adamdı.
Hay Allah ya, bizim duyduğumuz farklı yani, sanki bütün yönetim değişecek diyorlar. Peki ne düşünüyorsunuz rakam olarak?
Lan kırmızıda geçiyorsun, ananı sikeyim senin be, götünü ayağımı sokayım. Kırmızıda geçiyorsun, ondan sonra bana artistlik yap. Dat dat dat. Ha siktir. Ananı siktiğimin çakalları.
Alo Metin Bey.
Efendim buyurun.
Hayır, rakam olarak ne düşünüyorsunuz?
Beyefendi, güzel abim, sayın abim, bakın bunun asıl fiyatı 380. Eğer alacağım diyorsan, alıcıysan da yine mal sahibiyle oturup konuşuruz.
O bayağı uygunmuş fiyat aslında. Tabii bu depremler, operasyonlar, fiyat bayağı bir düşmüş.
Evet doğru, herkes zaten şehirden uzaklaşıyor artık biliyorsunuz. Banka kredisi mi düşünüyoruz yoksa nakit mi alacak? Lan ananı siktiğimi, kırmızı da önümden geçiyorsun, altıma alacağım seni, sikeceğim, pestil gibi kalacaksın orospu çocuğu.
Oho! Alo Metin Bey.
Efendim.
Şimdi o kadar para için kredi mi çekiliyor?
Ya sikeceğim kredisini, bir dakika dur abi, bir dakika bekle. Lan kime artistlik yapıyorsun, dallama. Gelirsem ananın bacını sikerim senin ha. Alo.
Evet.
Buyurun efendim, dinliyorum, kusura bakmayın.
Hayır, o kadar para için kredi mi çekiliyor diye sormuştum.
Tabii ki efendim, yani niye çekilmesin yani? Neticede evladiyelik alacaksınız. Bir kere alıp oturacak, keyfini çıkaracak.
Oo, <laughs> evladiyelik falan, o ne güzel. Gerçi ben en fazla haftada bir falan kullanmayı düşünüyordum.
Lan gavat mısın oğlum sen? Altta üstte daireler oturuyor. Sen garsoniyer olarak mı kullanacaksın lan orayı?
Ne garsoniyeri Metin Bey?
Ha sikerim garsonunu senin ha. Garson kim lan?
Hayır, garsoniyer dediniz. Garsoniyer falan değil. Benim niyetim öyle bir şey değil. Yanlış anladınız galiba.
Kardeşim sen ne istiyorsun? Beni niye aradın?
Siz nereden bahsediyorsunuz? Siz...
Sen nereden bahsediyorsun?
Ben Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu'ndaki kombine biletiniz, kombine yerinizden bahsediyorum.
Ne olmuş kombine yerim, kombine biletim senin götüne mi girmiş? Şimdi nereden çıktı evin arasında bu?
Ev nereden çıktı? Siz değil misiniz? Başlarım bu şikeye, böyle lig mi olur? Bul bir müşteri, bul bir müşteri, bul bir müşteri satalım diyor musunuz?
Lan onu diyenin amına koyayım ben.
Etrafa bas bas bağırıyor musunuz Metin Bey?
Onu diyenin anasını sikeyim ben. Onu sana kim diyor lan orospu çocuk?
Çok iyi, çok yakın bir tanıdığım.
Lan bana bak, senin götüne ayağımı sokarım, parmaklarım burnundan çıkar ha.
Metin Bey. Metin Bey zaten UEFA Şampiyonlar Ligi'nden de attı.
Lan UEFA'nın da amına korum, Şampiyonlar Ligi'nin de sikerim UEFA'sını kupasını ha. Biz bu ligin kralıyız oğlum. Kimin sikinde UEFA lan?
Metin Bey ya Süper Lig, küme düşme.
Lan liginin amına korum ha. Kim siker lan bu ligi? Kim siker? İbne sana ne lan?
Bir daha Metin Bey bir daha maç,
Bir de gülüyor yarrağımın anteni. Lan götüne levrek sokarım bak ha. Amına koydumun tosbağa götlü yarrak kafasını puştu.
bir daha maça giden ne olsun demişsiniz Metin Bey. Doğru değil mi?
Onu diyenin amına koyayım ben. Onu diyenin bacısını sikeyim ben.
Metin Bey siz Fenerbahçelisiniz, koyu bir Fenerbahçeli değil misiniz?
Amına koydumun puş göt veren dalyarak amcık ağızlı götümün kılı. Ne diyorsun lan sen? Sana ne benim Fenerbahçeliliğimden?
Hayır, bugün takım zor durumda. Bugün kombinesini satan yarın takımını da satar.
Ulan götü folloş ibne. Nereden çıktın lan? Kimsin? Söyle bana, yerini söyle, yerini.
Alo Metin Bey.
Lan kimsin?
Satılık mı değil mi şimdi bu kombine?
Lan kimsin?
Satıyor musun, satmıyor? 380 değil 760 veriyorum. İki mislini veriyorum.
760 siksin seni. Kimsin? Kimsin lan?
Metin Bey siz beni iyi tanırsınız.
Lan oğlum bak, eline veririm kulakların oynar ha.
Metin Bey.
Ne var lan?
<laughs> Biz 4 yıl önce tanıştık.
Ne var lan? Nerede tanıştık lan? Senin gibi sikiklerle ne işim olur lan?
Yine telefon.
Ha siktir!
Yine böyle bir telefonda tanıştık.
Ha siktir!
Metin Bey.
Ne var lan? Bir de gülüyor yavşak! Kapat lan telefonu!
Ben Cem Ceminay. Bu bir telefon şakası.
Cem Ceminay mı? Lan yeter artık lan, ne istiyorsun benden? Bir de gülüyorsun lan. Gelir seni bulurum, götürüp ayağımı sokarım bak ha. Götü parmaklı. Ne istiyorsun lan? Folloş göt veren. Siktir git, arama lan beni. Ne istiyorsun lan benden? Rezil ettin dünyaya. Arama lan. Manyak ibne göt veren. Arama bir daha.
Cem Ceminay.